Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize güzel, mutlu günler, mutlu haftalar diliyorum. Bu falımızda yine izleyen kişiye özel genel bir faldır. Yani bu, bu video ile karşılaştıysanız ben sizin niyetinize fal yorumluyorum. Çünkü fincanımı kapatırken tamamen izleyen kişiye özel niyet ederek kapatıyorum diyerek yine kısa bir hatırlatmamı yapacağım her zamanki gibi. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız veya ilk kez karşılaştıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü burada bir emek veriyorum. Ee, hani beğenmeyebilirsiniz belki. E, o önemli değil ama hani beğendiyseniz ve düzenli olarak takip ediyorsanız lütfen karşılık olarak en azından kanalıma abone olun diyorum. E, bu arada tabii beğen, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızda da desteklerseniz sevinirim diyorum ve hemen e, lafımı uzatmadan fincanımı açarak yorumuma geçeceğim. Evet. Sizlere de göstereyim şöyle. Tabii önce bir fincanımıza bir göz atmak istiyorum. Sonra yoruma geçeceğim. Yani aslında ilk gör, görür görmez hemen bundan bahsetmek istiyorum. Bakın şu sizsiniz, şu da karşınızda bir kişi var. Çok yakın duruyorsunuz ama e, bu kişiye karşı sanki aydınlıkmış gibi görünüp aslında bu kişiye karşı içten içe bir dolusunuz, tetiktesiniz. Sanki elinizde bir defter, bu kişinin size yaptıklarını, size olan hatalarını tek tek bir köşeye yazıyorsunuz. Ve zamanı geldiğinde yüzünü, yüzüne vuracaksınız bu kişinin. Ama hani şimdilik sabrediyor gibisiniz. Ama şunu söyleyeceğim, patlama anınız çok şiddetli olacak. Ama yakın zamanda görmedim bunu. Yakın zamanda şu an için daha yakınındasınız. Bu kişiyi alttan alıyorsunuz. Ses çıkarmıyorsunuz. Ama bir taraftan da asla unutmuyorsunuz. Bütün yaptıklarını tek tek diyorum ya, sanki elinizde bir defter ve ona yazmışsınız gibi bu kişiyle yüzleşme anınızı bekliyorsunuz. Çünkü böyle bir şey var. Hani diyorsunuz ki tamam, bir oldu sabrettim, iki oldu sabrettim, üç oldu sabrettim, bekliyorum düzelecek mi? Ama yok, olmuyor. O yüzden bir patlama anınız olacak ama biraz daha vakti var bunun. Yakın zamanda olmayacak. Patlama anınız da şöyle, yani direkt şiddetli bir kavganız olacak demiyorum ama bu kişiye karşı tolere ettiğiniz, alttan aldığınız ne kadar konu varsa hepsini bir anda yüzüne vurup sen şunu yaptın, bunu yaptın, burada da hatalıydın, şuna da ses çıkarmadım ama benim sabrımı zorlama, ben buraya kadar doldum dercesine bir tepki olacak bu. Aslında net bir şekilde hani beni aptal yerine koyma, bir şeylere ses çıkarmıyorsam ben düzeltmek için yaptım bunu dercesine bir tavrınız var arkadaşlar. Ee, bu kişi o yüzden e, bir şaşkınlık yaşayabilir sizin patlama anınızda. Çünkü şu an farkında değil sizin ne kadar dolduğunuzu.
Bir dileğiniz var ama bu dileğinizle ilgili sanki sabrınız tükenmiş gibi. Yani e, çok bekledim artık olsun diyorsunuz. Yani bir aceleniz varmış gibi gördüm. Ama bu dilek biraz daha bekletebilir sizi. Yavaş yavaş ama emin adımlarla geliyor. Yıl, yıl içerisinde gerçekleşecek ama çok net bir tarih yansımamış. O yüzden size şu vakitte olacak dersem yalan olur arkadaşlar. Ama çok net bir şekilde evet, belki sizi böyle sabrınızı zorlayacak şekilde yavaş bir şekilde de olsa olduğunda e, bu dileğinizin bozulma ihtimali görünmüyor. Yani o kadar çok emin adımlarla geliyor ki hani o mutluluğunuzu bozacak bir şey olmayacak yani. Arkadaşlar ağzınızdan çıkan her sözün değer kazanacağı bir dönem gelmiş kapınızda bekliyor. Yani şu an için bu döneme girmiş olabilirsiniz ya da bu hafta itibariyle yine gireceksinizdir. Zaten yaşadıkça da fark edeceksiniz. Fikirlerinize, ne düşündüğünüze, ne hissettiğinize çok daha fazla itibar edilecek. Özellikle kritik konularla alakalı fikrinizi soracak kişiler olacak. Yani hani sakalım yok ki sözüm dinlensin dediğiniz konularda da ciddiye alınacak yine söyledikleriniz. Tabii bu biraz metafor olarak söylediğim bir şey. Yani cinsiyetiniz erkek de olabilir ama hani bu bir atasözü biliyorsunuz. Hani böyle bir tabir var. Biraz daha sizin ciddiye alınmadığınız ya da hani normalde fikrinizin sorulmadığı konularda bile sanki size danışılacakmış gibi. Yani bu dönemde bunu hissedeceksiniz. Sözlerinizin bir ağırlığı olacak ve karşınızdakiler söylediklerinizden etkilenecekler. Onu söyleyebilirim. Belki size fark ettirmediklerinde bile sizin dediğiniz yoldan gittiklerini göreceksiniz. Yani şurada bakın net bir şekilde sizden e, böyle bir akıl danışmaya gelen birileri görünüyor. Bir kişi kesinlikle var ama hani kaç kişi gelir onu da bilemem. E, ama dediğim gibi illa sadece fikir almaya gelenler olarak düşünmeyin. Normal konularda da belki fikrinizi belirtirsiniz bir tartışma ortamında. Sanki siz söyledikten sonra sözünüzün bir ağırlığı olacak da bir sessizlik olacak gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz şeyler yaşanacak. Bir haber gelecek. Ama bu haber e, toprak grubu burcu olan bir kişiden, yani Boğa, Başak veya Oğlak burcundan, bu üç burca mensup bir kişiden e, güzel bir haber gelecek. İki vadeye kadar arkadaşlar. İki gün, iki hafta veya ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi gibi ikili bir vadede olacak. Yani iki ay kadar uzun süreceğini görmedim. O yüzden ya iki gün ya iki haftadır ya da içinde iki geçen e, günlerden birindedir yine ay içerisinde. E, ama böyle dediğim gibi burcu Boğa, Başak ya da Oğlak olan bir kişiden gelecek güzel bir haber.
Yani bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz sanki. Yani bunu şöyle anlatayım. Birden fazla işi aynı anda idare etmenizin e, stresi var üstünüzde. Bir de yorgunluğu var tabii aynı anda. Çünkü e, bu ya iki işte aynı anda çalışıyor olabilirsiniz ya da işte hem evle hem işle ilgileniyor olabilirsiniz ya da hem okuyup hem çalışmak gibi bir şey olabilir. Bunlar benim aklıma gelenler. Farklı bir şey de olabilir tabii. Hani rutin uğraşlarınızın çokluğundan bahsediyorum. Ee, bir yorgun düşmüşsünüz sanki, bir yoğunluk dönemi mi yoksa her gün mü bu yoğunluğu yaşıyorsunuz bilmiyorum ama sanki uzunca bir süredir bir stres var. Sürekli bir şeyleri idare ediyorsunuz. Bakın belki de iki kişiyi idare etmeye çalışıyorsunuz. Yani evin içinde atıyorum birbiriyle anlaşamayan iki kişi vardır. İşte eşinizle evladınız anlaşamıyordur ve siz o iki kişiyi de idare etmeye çalışıyorsunuzdur. Hani bunun gibi bir şey olabilir. Yani illa iş güç olarak düşünmeyin. Sonuçta bir şeyleri idare etmeye aynı anda uğraştığınızı görüyorum. E, bunun stresi var. Birazcık rahatlamaya, sakinliğe ihtiyacınız var. Çok var ama sanki bu stresi bir süre daha yaşıyor gibisiniz. Ama kendi kendinizi dinlendirin. Eğer siz bunu e, talep etmezseniz sen birileri gelip de sen çok yorulmuşsun, sen biraz dinlen. Hani e, bu işleri ben yapayım, ben halledeyim, bırak her şeyi akışına olsun bitsin demeyecek. O yüzden kendi kendinizi siz düşünün arkadaşlar. E, onu söylemek istiyorum çünkü siz gerçekten o e, zihninizde büyüttüklerinizle, daha doğrusu zihninizde değil bu dediğim ya, normal aslında rutin bir koşturma ama e, zihninize de e, ruhsal olarak da size bir e, kaygı gibi, stres gibi etkileri oluyor. Ya otoriter bir kadın gördüm. Bakın şurada sanki bir e, koltuğuna kurulmuş. Bakın gördünüz mü? Böyle bir hani kral koltuğu gibi ama kadın, yani üstünde oturan kişinin kadın olduğunu görüyorum. Sizin için e, yaptığı bir şey var ya. Yani böyle bu konumdaki birinden ya dualar alıyorsunuz e, çok güçlü bir şekilde ya da böyle bir kadın sizin bir işinizi halledecek. Bu illa anneniz, e, eşiniz ya da işte aileden biri olmak zorunda değil. Yani belki iş yerinde bir patronunuz kadındır. Hani bilemem. Sizin için bir güzellik yapacaktır. Böyle bir kadın var. Sizin bir işinizi halledecek bu kadın. Net bir şekilde bakın otorite figüründe görünüyor. Belki mesleği gereği bir otoriterlik olan bir yakınınızda olabilir. Ama bir işinizi halledecek yani onu söyleyebilirim.
Şurada bir olumlu gelişme daha gördüm ben. Ama bu bir sekiz vade içerisinde gerçekleşecek bir gelişme. sekiz vade var. sekiz gün, sekiz hafta veya sekiz aya kadar. Ama bence sekiz ayı bulmaz. E, fakat bu süre zarfında gerçekleşecek olumlu bir gelişme görünüyor. Ama bu gelişme sanki e, nesilden nesile geçen bir işiniz olabilir. İşler yani işte atıyorum sizin bir dükkanınız vardır ama hani bu dükkanınız size babanızdan kalmıştır gibi düşünebilirsiniz. İşte miras, emeklilik, alım satım veya da borçlarla ilgili konularda gerçekleşecek olumlu bir gelişme. Bir borcunuzun silinmesi, işte bir alım satım işinizin önündeki bir engelin kalkması, bir türlü gelemeyen, paylaşılamayan bir mirasın paylaşılması, işte veya da bu işinizle alakalı işte babanızdan kalan bir dükkan, arsa neyse hani onunla ilgili bir pürüzün giderilmesi gibi bir konu olabilir. Bu tarz bir konuda gerçekleşecek güzel bir e, olumlu bir e, haberi temsil ediyor arkadaşlar. Yaşanacak bir gelişmeyi temsil ediyor. Farklı bir konuda değil. Yani duygusal ya da manevi e, bir olayla alakalı bir gelişme değil. Evet. Tabağınıza geçtim şimdi. Kafanızın içinde kalabalıklar. Kafanızın içinden çok konuşuyorsunuz. Yani bakın bir sürü insan var, görüyor musunuz? Ama bu insanlar sizin kafanızın içinde tartıştığınız insanlar gibi. Yani birileriyle bir probleminiz var. Ama gerçek fikirlerinizi söylemeniz için sizi engelleyen başka koşullar, başka sebepler de var. Kavga gürültü istemiyorsunuz ama içinizde tutmanın stresini de yaşıyorsunuz gibi. Yani şöyle söyleyeyim, bu kişilerden doğrudan bir çekinceniz yok ama sizi, sizi tutan başka sebepler var bu kişilere karşı çıkmak için. Yani atıyorum patrona ağzının payını verirdim ama beni işten atarsa maddi zorluk yaşarım deyip içinizde o kişiyle kavga etmek. Yine aynı şekilde işte eşinizle olan tartışmayı uzatır, her şeyi dandan suratına söylerim ama evin huzuru kaçar deyip yine bir içinizden onunla kavga etmek gibi. Yani birileriyle kavganız var ama bu kavgayı içten içe sürdürüyorsunuz. Net bir şekilde yüzüne karşı bir nebzeye kadar söylüyorsunuz. Kalanını kendi içinizde ediyorsunuz. Ve bunun da stresi zihninizde yansımış net bir şekilde. Böyle amalar var, sizi bağlayan amalar. Yani başka sebepler olmasa aslında her şeyi özgürce söyleyeceksiniz. Ama işte çekindiğiniz başka sebepler var. Bu da sizi birazcık tutuyor, zorluyor. Biraz zihninizi boşaltmaya ihtiyacınız var diyor. Bu çok düşünmenin, çok düşünmekten ziyade zihninizin içinde çok konuşmak, çok kavga etmek. Hani o kendi kendine konuşmanın kendi kendine kavga etme versiyonunu yaşıyor gibisiniz. Karşıma, karşıma çıksa şunu da söylerim, bunu da söylerim ama işte ben söylersem kötü şeyler olur gibi. Hani bir şeylerden çekiniyorsunuz. E, bu da dediğim gibi yine kendi kendinize stres yapıyor.
Sizi beklentiye sokup da gelmemiş bir para görünüyor. Yani belki maaşınıza zam vaadinde bulunuldu ama yapılmadı. Belki mahkemeden alacağınız bir para vardı ama bir türlü sonuçlanmadı vesaire, bilemiyorum. Hani buna benzeyen bir şey olabilir. Beklemede duruyor. Askıda şu anda bir türlü evet gelememiş. Bir süre daha bekleyecek. Ama ben eninde sonunda bunun geleceğini görüyorum. Sadece işte bu bir zamanında yapılamamış olacak. Birazcık ertelemeyle gelmiş bir şey olacak, bir para olacak açıkçası. Birisinin yardımına koşacaksınız ya. Bunu da talep edilmeden yapacaksınız. Ama şunu da söyleyeyim. Bu gerçekten sizin içinizden gelerek e, yapacağınız bir şey olduğu için orta veya uzun vadede bunun karşılığını çok net bir şekilde alacaksınız. Ben hatta direkt bu yardımcı olduğunuz kişi tarafından alacağınızı görüyorum ama bu kişinin kadın olduğunu düşünüyorum. Ben biraz daha dişil bir enerji yansımış çünkü tabağa. Yani yardıma ihtiyacı olan kişi sanki bir kadın gibi. Bu kadını böyle e, o sizden talep etmeden sanki siz diyeceksiniz. Belki o size derdini anlatacak. Siz de nasıl yardımcı olabilirim? Hani e, ben sana borç vereyim ya da işte şu an salladım tabii ki de illa maddi bir şey olmak zorunda değil. Manevi olarak da e, bir yardımda bulunuyor olabilirsiniz. Sanki böyle bir şeyler söyleyeceksiniz de e, o kişi de size çok duacı olacak. Aslında dualarını da çok gönderecek ama sonradan net bir şekilde e, onun da size bir faydası olacak. Yani unutmayacak bu yaptığınız iyiliği. Arkadaşlar bir de hanenize çok yakın bir düşman var. Bakın görüyor musunuz? Yılan. Ve o yılanı tutan birisi var arkasında. Yani bu demek oluyor ki sizin bir düşmanınız var ama bu düşmanınızı da destekleyen birisi var. Sanki düşmanlarınız el ele vermiş gibi ya da bu düşmanınız e, bir şekilde birini kandırmış olabilir, size karşı doldurmuş olabilir, sizi yanlış tanıtmış olabilir ki sanki size karşı bir güç birliği, bir ağız birliğine girmişler gibi. Ha size zararları dokunuyor mu? Hayır, ben sizi çok aydınlık gördüm ama e, yine de bu yılan baya baya büyümüş yani. Hani fark edilemeyecek bir boyutta değil. Ki fark edeceksiniz de zaten yakında ama onu tutan, destekleyen kişi görünmüyor. Biraz daha arkada kalmış. Bakın görüyor musunuz? Hani bu kişiyi belki fark edemeyebilirsiniz. Ee, çok dikkatli olun diyorum. Gözünüzü dört açın çünkü bu kişiler pusuda bekliyor. Evet, size doğrudan bir zararları dokunduğunu görmedim ama hani işinizde aksamalar ya da işte bir açığınızı kollayıp başkalarına yetiştirmeler, birilerini size karşı doldurmalar gibi hani ufak tefek ucun, ucundan kıyısından da olsa kendince e, hani zevk alacağı e, bir takım küçük küçük kötülükler yapmaya çalışıyorlar.
E bir de şu ara net bir şekilde olumsuz bir laf duyabilirsiniz. Bakın şu dili görüyor musunuz? Hane dışından hane içine kadar uzanmış. Yani dışarıdan gelecek bir laf var ama bu laf sanki doğrudan size geliyor. Hane içinden başka biriyle alakalı değil de direkt sizinle ilgili ortaya atılmış bir söz gibi ama bu çok büyük. Yani bir iftira gibi bir şey olabilir. Yapmadığınız bir şey söylenmiş olabilir ya da çok küçük bir şey büyütülerek, abartılarak e, dile getirilmiş olabilir. Bunu duyacağınızı görüyorum e, yakın bir zamanda. Hani bir on on beş güne kadar neyse bu, e, bu konuşmadan dolayı bir canınız sıkılabilir. Yani benimle ilgili nasıl böyle bir şey düşünür, nasıl böyle bir şey der diyerek e, bir sinir yapabilirsiniz. Yani bu lafı aslında umursamak istemeyeceksiniz başta ama niyeyse kafaya çok takacaksınız. Lafın ağırlığı var yani, öyle söyleyeyim. Hani içerik bakımından biraz ağır bir laf. Hani bazı laflar vardır ya kavgada söylenmez dediğimiz cinsten. O kadar bir şey yani. O yüzden dedim hani belki iftira gibi bir şey de olabilir. Hani size doğrudan bir zararının dokunacağını yine görmedim. Ee, bir şekilde korunuyorsunuz arkadaşlar. Çok inançlı biri olduğunuz için siz ne olursa olsun her türlü kötülükten kendinizi bir şekilde koruyorsunuz ama yine de o içinizdeki strese, negatif düşüncelere, e, üzülmeye, gözyaşı dökmeye, bu olayın sizi etkilemesine e, mani olamıyorsunuz. Bir şekilde etkileniyorsunuz yine de. Hani fiziken, e, bedenen ya da e, madden bir zararı olmasa da manevi olarak bir huzursuzluk yaratıyor. İnşallah ondan da korunursunuz diyorum ama böyle bir laf dediğim gibi duyabilirsiniz, canınız sıkılabilir. Belki telefonda direkt de söylenebilir. Hani birisiyle tartışarak, kavga ederek de size bir laf söylediğine şahit olabilirsiniz. Ama üstünüzden umarım en kısa zamanda atarsınız diyorum arkadaşlar. Evet, bugün de falınızda gördüklerimi sizlerle paylaştım. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın eğer hala abone olmadıysanız. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni fallarımızda, yeni videolarımızda yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.